En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'nın en kalabalık eyaleti N R W'de gerçekleştirilen seçimlerde dokuz Türkiye kökenli aday da seçilmeyi başardı. Gelişmeleri sizinle paylaşacağız. Almanya'da bir okulda saldırı gerçekleştirildi. Bu olayın detaylarını da aktaracağız. Yine Almanya'da herkesi yakından ilgilendiren yeni bir tartışma dikkat çekiyor. Emeklilik yaşının yetmişe çıkarılması önerildi. Bu konunun detayları da haber bültenimizde olacak. Camia'da gündem başlıyor. Al- Almanya'nın en kalabalık eyaleti Kuzey Ren-Vestfalya'da hafta sonu gerçekleştirilen seçimlerin sonuçları konuşulmaya devam ediyor. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi'nin açık ara farkla kazandığı eyalet meclisi seçimlerinde dokuz Türkiye kökenli aday da meclise girmeyi başardı.
Almanya'nın en kalabalık nüfuslu ve on üç milyon seçmenli Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yapılan eyalet meclisi seçimlerini Hristiyan Demokrat Birlik Partisi kazandı. C D U'nun yüzde otuz beş virgül yedi oranında oy aldığı seçimlerde dokuz Türkiye kökenli aday meclise girmeyi başardı. Buna göre beş yıl önce yapılan eyalet seçimlerine göre dört virgül altı oy kaybederek yüzde yirmi altı virgül yedi oyla ikinciliği elde edebilen Almanya Federal Başbakanı Olaf Scholz'un Sosyal Demokrat Partisi'nden Serdar Yüksel, İbrahim Yetim, Volkan Baran'la Tülay Durdu ve Dilek Engin meclise girmeyi başardı. Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Meclisi seçimlerinde yüzde on bir virgül sekiz artışla yüzde on sekiz virgül iki oy alan ve en çok oyu artıran parti olan Yeşillerdense Berivan Aymaz'la Gönül Eğlence seçim bölgelerini kazanarak yeniden seçildi. Listeden meclise giren isimler İlayda Bostanıeri ile Meral Toms oldu.
Almanya'nın Bremerhaven kentinde bir okulda düzenlenen silahlı saldırıda bir kişi ağır şekilde yaralandı. Olayla ilgili bir şüpheli gözaltına alındı.
Almanya'nın Bremen kentine bağlı Bremerhaven'da bir okulda saldırı meydana geldi. Polisten yapılan açıklamada bir kadın görevlinin ağır yaralandığı kaydedildi.
Olayın ardından kaçan saldırgansa kısa sürede yakalandı. Küçük kentte şok etkisi yaratan saldırı sabah saat dokuz on beş sıralarında Lloyd Lisesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre tüfek şeklindeki Tatarya'yı kullanan ve yanında bir de tabanca olan saldırgan Tatarya'yla okulun sekreteryasında çalışan kadını yaraladı. Saldırının başlamasından hemen sonra öğrenciler polise ihbarda bulundu ve bazı öğrenciler de tuvalete saklandı. Saldırı sonrasında paniğe kapılan öğretmen ve öğrencilerin büyük çoğunluğununsa sınıflara kapanıp içeriden kapının önüne barikat kurduğu kaydedildi. Olay yerine çok sayıda özel tim ve polis sevk edildi. Polis sosyal medya hesabından olayla ilgili bilgi verirken çevreye yaklaşılmaması uyarısında bulundu. Saldırının ardından olay yerinden kaçan ve erkek olduğu belirtilen saldırgan kısa sürede polis tarafından kıskıvrak yakalandı. Yaklaşık bin yedi yüz öğrencinin kayıtlı olduğu okulda saldırı anında iki yüz öğrencinin bulunduğu ifade edildi. Lise bitirme sınavlarının yazıldığı için okulda normal zamana göre daha az öğrencinin bulunması büyük şans olarak değerlendirildi. Geçen haftada Essen kentinde aşırı sağ ve ırkçı görüşlere sahip on yedi yaşındaki Jeremy R. adlı bir öğrenci, okuduğu lisedeki Müslümanları ve siyahileri öldürme planını gerçekleştiremeden evinde yakalanmıştı.
Almanya'nın Hanau kentinde on dokuz Şubat iki bin yirmi gecesi iki kafeye düzenlenen ırkçı terör saldırısında dokuz kişi hayatını kaybetmişti. Bu ırkçı terör saldırısı ile ilgili araştırmalar devam ediyor. Hessen Eyaleti İç İstihbarat'tan sorumlu Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanı Eyalet Parlamentosu'nda Irkçı Cinayeti Araştırma Komisyonu'nda bilgi verdi.
Almanya'da korona salgını başlamadan kısa bir süre önce Hanau'da yaşanan ırkçı saldırıyla ilgili araştırmalar devam ediyor. Hessen Eyaleti İç İstihbarat Sorumlu Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanı Robert Schäfer, Eyalet Parlamentosu'nda Irkçı Cinayeti Araştırma Komisyonu'nda bilgi verdi. Komisyon üyelerinin sorularını tanık sıfatıyla yanıtlayan Schäfer, ırkçı saldırgan Tobias R ile ilgili ellerinde önceden hiçbir bilgi bulunmadığını ifade etti. Schäfer, Tobias R'nin aşırı görüşlerini ve komplo teorilerini paylaştığı internet sayfası hakkında da istihbaratın bilgisi bulunmadığını kaydetti. Schäfer aynı şekilde ırkçı saldırgan hakkında iki bin on dokuzda savcılığa yapılan şikayet hakkında da istihbarat olarak bilgi sahibi olmadıklarını belirtti. İstihbarat Başkanı Schäfer ellerinde bilgi bulunmadığı için her zaman bir sıkıntı olduğunu kabul etti ve bu tür saldırıların mağdurlar üzerinde ölçülemez acı bıraktığını söyledi. Schäfer ancak Hanau failinin tamamen gizli hareket ettiğini vurguladı. Robert Schäfer, Tobias R ile ilgili değerlendirmenin yakında tamamlanacağını ifade ederken, şu andaki bilgilere göre saldırganın bölgesel veya ulusal düzeyde aşırı sağcı sahneye karıştığına dair bir kanıt bulunmadığını belirtti.
Almanya'da herkesi yakından ilgilendiren yeni bir tartışma dikkat çekiyor. Ülkede halihazırda emeklilik yaşı bin dokuz yüz altmış dörtten sonra doğanlar için altmış yedi iken uzmanlar emeklilik yaşının yetmişe çıkarılması talebinde bulundu.
Almanya'da yüksek enflasyon, kalifiye eleman azlığı ve yüksek borçlar nedeniyle uzmanlar emeklilik yaşının yetmişe çıkarılması talebinde bulundu. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Kiel Enstitüsü Başkan Yardımcısı Stefan Kos, yaşlanan toplumla büyük borçlanma nedeniyle gelecek yıllarda fiyat istikrarının riske girdiğini belirtti. Bu riskin her geçen gün arttığının altını çizdi. Alman nüfusunun büyük bir kısmının yaşlı olması nedeniyle gelecek yıllarda emekli sayısının artacağı ifade ediliyor. Buna göre her geçen yıl çalışanların sayısının emeklilere oranla azalacağı belirtiliyor. Buna çözüm olaraksa Stefan Kos, maaşların zamlanmasına işaret ediyor. Kos açıklamasının devamında, fakat maaşların zamlanması aynı zamanda ürünlerin, hizmet sektörünün ve enflasyonun daha da yükselmesine neden olur ifadelerini kullandı. Emeklilik yaşının yetmişe çıkarılmasının ise bu problemi hissedilir ölçüde çözeceğinin altını çizdi. Almanya'da mevcut durumda emeklilik yaşı vatandaşların ne zaman doğduğuna bağlı olarak belirleniyor. Buna göre bin dokuz yüz kırk yediden önce doğanlar için bu sınır altmış beş, bin dokuz yüz kırk yedi ila bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında doğanlar için normal yaş sınırı kademeli olarak yükselir. bin dokuz yüz altmış dört veya daha sonra doğanlar için bu sınır altmış yedi. Örneğin bin dokuz yüz elli iki yılında doğanlar için normal yaş sınırı altmış beş yıl altı ay.
Alman elektrikli otomobil üretiminde büyük ivme dikkat çekiyor. Ülkede üretilen elektrikli otomobillerin sayısı bir yılda yüzde seksen altı arttı. Alman otomotiv endüstrisi iki bin yirmi bir yılında on iki nokta altı milyar euro değerinde yaklaşık üç yüz bin elektrikli araç ihraç etti.
Almanya'da üretilen elektrikli otomobillerin sayısı bir yılda yüzde seksen altı arttı. Alman otomotiv endüstrisi iki bin yirmi bir yılında on iki virgül altı milyar euro değerinde yaklaşık üç yüz bin elektrikli araç ihraç etti. Otomotiv sektöründe dünyanın önde gelen ülkeleri arasında yer alan Almanya'da geçen yıl üç yüz yirmi sekiz bin elektrikli otomobil üretildi. Almanya İstatistik Dairesi'nin paylaştığı bilgilere göre bu rakam iki bin yirmi yılına oranla yüzde seksen beş virgül sekiz, iki bin on dokuz yılına kıyasla ise yüzde iki yüz altmış sekiz oranında artışa tekabül ediyor. Açıklanan sayılar ülkedeki otomobil fabrikalarında hala çok daha fazla içten yanmalı motorlu araç üretildiğini ortaya koysa da iki tür arasındaki fark hızla azalıyor. Buna göre iki bin yirmi birde benzin ve dizel otomobil üretimi bir yıl öncesine oranla yüzde yirmi üç virgül üç azalarak iki virgül iki milyon araç sayısına geriledi.
Almanya'nın elektrikli otomobil ihracatı da geçen sene toplamda on iki virgül altı milyar euro değerinde yaklaşık üç yüz bin araçla iki bin yirmiye kıyasla yaklaşık iki katına çıktı. Aynı zamanda Almanya'ya ithal edilen elektrikli otomobil oranı da bir yılda yüzde yetmiş beş virgül sekiz oranında arttı. Bu bağlamda ülkeye iki bin yirmi bir yılı boyunca toplam değeri yedi buçuk milyar euro olan yaklaşık iki yüz doksan iki bin elektrikli araç ithal edildi. Almanya'da üretilen elektrikli araçların en büyük alıcısı ise İngiltere ve Fransa oldu. Fransa aynı zamanda Almanya'ya en çok elektrikli otomobil satan ülke konumunda bulunuyor.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.